Gerçek şu ki sen beş para etmez karaktersizin tekisin. Yaptıklarınla ailenin parasını boş yere heba etmiş oldun. Burada bir cehennemdeysek eğer bunun tek sorumlusu sensin. O yüzden alışsan iyi olur. Çünkü ben seni azat etmeyeceğim. Söyleyeceğin her şeyi dinleyeceğim. Tek bir şartım var, haklı olma. Ama haksız olduğunu gördüğüm an bunu hemen yüzüne vuracağım. Ve bunu çok sert yapacağım.
Evet, gözü pek biri olduğunu gösterdin. Aynı şeyi ben yapmış olsam en az bir hafta bu eve adımımı atmazdım.
Abi, ben korkak biri değilim.
Sahi dün akşam neyin vardı senin? Ne var biliyor musun Zeyn? Bu beni çok üzüyor. Çok kötü bir süreçten geçmene rağmen olan biteni bana anlatma gereği duymadın hiç. Bak Zeyn, bu hayatta onca olumsuz şeyi yaşamış biri olarak sonunda çok önemli bir sonuca vardım ben. Bu dünyada hiçbir evlilik ötekilerden farklı değil. Hepsi birbirinin aynı. Hepsinin kendine göre sorunları var belki. Ama hiçbir evlilik buna istisna değil. Beni düşün mesela. Bunu fazlasıyla yaşamış biriyim. Aynı şeyleri tam iki kez yaşadım. Evlilikte ihtisas yaptım ben. Sen de biliyorsun bunu. Ama bir gün olsun beni içerken gördün mü? Ya da senin gibi rezalet çıkarma yoluna gittim mi hiç? Haksız mıyım? Bunu düşündün mü? Nasıl başardığımı?
Nasıl?
Şimdi sıkı dur. Çünkü sana evli bir erkek nasıl mutlu yaşarın sırrını vereceğim. Kulaklarına pamuk tıkayan her adam evliliği boyunca güvende olur. Çizik bile almaz. Al.
Zeyn.
Ah, <clears throat> git sen. Allah yardımcın olsun. Görüşürüz.
Sebebi ne olursa olsun bunu asla yapmamam gerekirdi.
Ben yine de memnunum. Hatanın farkında olman iyi bir şey. Ama sorun şu ki bununla evliliğini yaralamış oldun. İlişkinizi küçük düşürdün. Alya'yı küçük düşürdün. Bana kalırsa Alya'dan özür dilemen gerek.
Ben bu evlilikte mutlu değilim baba. Bu evlilik rızamla olmadı.
Lise 2'ye geçtiğinde seni bir yatılı okula göndermiştim. Bu seni çok kızdırmıştı, hatırlıyor musun? Ama yatılı okuldan döndüğünde sende bir değişiklik vardı. Müthiş özgüvenliydin.
Evet baba. Vermiş olduğun karar son derece doğruydu.
Ama sonraları çok yanlış bir karar verdim.
Hangi karar bu?
Seni Londra'ya göndermekle ilgili kararım. Sen gitmek istememiştin.
Hayır baba. Hayatımın en güzel günleri Londra'da geçti benim.
Seni göndermekle doğru karar verdiğimi düşünüyorsun yoksa?
Kesinlikle. Sen benim adıma hep doğru kararlar aldın baba.
Madem öyle, niçin bu kararıma bu kadar karşısın? Aaliya çok iyi bir kız. Gerek Şaban'a halan, gerekse Ghulam Bey onu çok iyi yetiştirdi. Bu devirde onun gibi bir kız bulmak kolay değil. Senden sadece rica ediyorum. Bu evliliğe bir şans vermeye çalış. Yeni bir başlangıç yap. Ben hüsrana uğramayacağına eminim.
Göreceğiz baba. Çünkü yeğeninle birbirimize bir aylık bir süre verdik. Bu sürenin sonunda benden ayrılacağını biliyorum. Bu defa yanıldım baba. O benim için en iyisi olamaz. Bunu ispatlayacağım.